Öncelikle merhaba. İsmim Sercan Zeybek. Yeni bir ürün olan Windows Server iki bin sekiz ürününün kurulumundan söz edeceğiz burada. Şimdi ekranda da görmüş olduğunuz üzere, e, bizden bölgesel ayarlar ve dil seçeneğinin ayarlanması isteniyor. İlk kısımda işletim sisteminin dili İngilizce, bölgesel ayarlarda kullanılacak ülkeyi Türkiye'yi bulacağız. Son olarak da, e, klavye düzenini, e, Türkçe Q klavye olarak seçeceğiz. Zaten otomatik olarak kendisi seçiyor. Tabi istenirse klavye seçenekleri, e, buradan değiştirilebilir. Biz standart olan Türkçe Q klavyeyi bırakarak Next ile devam ediyoruz. Şimdi kur seçeneğini tıklayarak bir sonraki aşamaya ilerliyoruz. Ee, bu kısımda da ekranda görmüş olduğunuz gibi, e, bizden kuruluma devam etmek için ürün product key'ini, e, girmemiz isteniyor. Eğer ürünümüz orijinal ise Microsoft Windows, e, Server iki bin sekiz D V D'lerinde arayüzünde bulunan yirmi beş karakterlik bir şifre girmeniz gerekmektedir. Eğer, e, deneme demo sürümünü kuracaksanız eğer, şu anda benim yaptığım gibi herhangi bir, e, şifre girmenize gerek kalmayacaktır. Boş bırakarak next diyerek devam ediyoruz. Burada no diyoruz.
Bu kısımda da ekranda da görüldüğü üzere şimdi de kullanacağımız sürümü seçme bölümüne geldik. Windows Server iki bin sekizde önemli özelliklerden bir tanesi de tek bir D V D'de görmüş olduğunuz gibi bütün sürümleri, e, kurulumlarını yapabilme olanağı bize sunulmaktadır. Biz burada Enterprise Core seçeneğini, e, seçip Next ile kuruluma kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada lisans, e, sözleşmesini kabul ederek kuruluma Next ile devam ediyoruz. Şimdiki ekranda görmüş olduğumuz üzere, e, kurulum tipini, e, seçmeliyiz. Bu bölümün önemli bir hususu da Windows Server iki bin sekizdeki sunucu rollerinden Core serisinin upgrade uygulamalarının desteklemiyor olmasıdır. Bu yüzden, e, biz de temiz bir kurulum için Custom seçeneğini seçerek kuruluma devam edeceğiz. Buradaki ekranda da görüldüğü üzere Windows Server iki bin sekiz Core serisinin işletim sisteminin kurulacağı, e, diskleri bize sunmaktadır. E, ben burada diskin tamamını aldım. Ama tabii ki de istenirse, e, disklerimizi, e, bölebilir veya konfigürasyonlarını ayarlayabiliriz. E, Next diyerek diğer bir bölüme geçmiş oluyoruz. Ekranda da görüldüğü üzere kurulum başlamıştır. Ee, bu makinenin durumuna bağlı olarak veya donanımına bağlı olarak yirmi ila yirmi beş dakika arasında, e, kurulum, e, sürecektir.
Ekranda da görüldüğü üzere e, C T R Alt Del yaparak logon ekranına geçiyoruz buradan. Şimdiki ekranda görüldüğü üzere hesap bilgilerimize ulaştık. E, burada önemli hususları belirtmekte fayda var. E, dikkat ed-, dikkat edilecek olursa e, kurulum sırasında eski sürüm server sunucularda farklı olan kullanıcı adı ve şifre oluşturmuyoruz. E, Server iki bin sekiz serisinde sunucu otomatik olarak Administrator kullanıcısı oluşturur ve buna herhangi bir şifre oluşturmaz. E, Default'ta boş bir şekilde şifre atanır. E, şimdi bu hesap bilgileriyle e, logon oluyoruz.
Bu kısımdan da anlayacağımız üzere e, bizden Administrator hesabına e, bir şifre oluşturmamız isteniyor. Burada admin hesabımıza şifre oluşturalım. Daha önce herhangi bir şifre oluşturulmadığı için bu kısmı boş bırakıyoruz. Ve ileri diyerek devam edelim. Evet, şimdiki ekranda görmüş olduğumuz üzere Core serisinin tüm işlemlerimizi gerçekleştirebileceğimiz e, yönetim konsolunu görmektesiniz. Kısa bir yüklemenin ardından kullanıcıların arayüzü, arayüzünün basit ve sade olduğunu görüyorsunuz. Videomuz e, burada sona eriyor. Umarım Windows Server iki bin sekiz e, anlatım anlatımından memnun kalmışsınızdır. Şimdilik bu kadar arkadaşlar.